Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Her biriniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve markete gidiyor Zeyno. Ah, <laughs> çok oldu gitmeyeli değil mi? Puffy'nin maması bitmiş arkadaşlar. Bulaşık tabletim bitmiş. Yani mecbur kaldım. Rossmann da kapadı. Saat dokuza geliyor. Son on beş dakika. İnşallah yakalayacağım. Aa pisim. Pis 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 pis. Sen kimin pisisi? Sen kimin pisisi acaba? Kaçtı. Öyle. Dedim hemencecik başlatayım vlogumu. Sizlere merhaba diyeyim. Erikleri koydum. Ablamla topladığımız erikleri. Ayırdım bir kısmını. Şimdi marketten şeye bakacağım. Hmm. Böyle şekerler değişik şeker oluyor. Reçel şekeri diye satılıyor. Bilmiyorum var mı ha, sizin oralarda ama jele haline mi getiriyormuş reçeli falan. Ay bilmiyorum. Öyle yazıyor. Özel bir şeker. Ondan bir tane alsam da bir kavanozluk, hiç olmazsa bir kavanozluk bir reçel yapsam mı? O güzel erikten. Çok lezzetli oluyor. Geçen yıl yapmıştık Mehmet'le. Bakalım. İnşallah yapabilirim. Bir kavanoz bir kavanozdur. Ya da iki. Gelmişken ekmek aldım arkadaşlar. Zamanım olmayacak bugün ekmek yapmaya. Dün yaptığımı yediler ama böyle bir bakınıyorum eksiğim falan var mı diye. Vay, bulaşık tableti. Bulaşık tableti almam lazım unutmasam. İki tane kalmış. Pufiye buradan nasıl mama alayım ben ya? Ben yarın mecbur Rossmann'a gitmem lazım. Burada hep böyle büyük mamalar var. Neyse, yaş mama alayım birazcık. Şunlardan. Ha, hangisinden alalım? Şundan alalım. İki tane. Başka? Bir de şu salamlardan alayım. Aa, dolaplar niye çalışmıyor acaba? Enteresan. Neyse, Pufi için geldim. Öylesine dolanıyorum. Bulaşık, bulaşık tabletini alalım. Gidelim.
Deterjanların rayonu. Aklıma bir şey geldi. Kızım için şey bakayım ben. Vegan, vegan kaşar. Bir de şey istiyor. Burada buter var mıdır vegan bilmiyorum. Yok bence. Neyse margarin gibi bir şey alayım. Ah. Kaşarlar. Burada vegan kaşar da yok aslında. Neyse kaşarsız idare etsin. Şunlara bir bakayım yine de. Aa, çalışıyormuş dolaplar. Sadece ışıkları kapalı. Yok. Neyse. Bu market niye boş anlayamıyorum. Oh. Şöyle bir şeyler aldım çocuklara. Burada sadece finish mi var? Bu toz halinde. Bu da bulaşık makinesi tuzu. Allah Allah. Bu ne? Ah tamam. Ay şundan varmış. Hadi şunu alayım da gideyim. Gider ayak ıslak mendil gördüm. <laughs> Pratik oluyor bunlarla temizlik. Onları da aldım. Marketi ben kapattım. <laughs> Son, son müşteri olarak bakkal da kapalı. Derya çekirdek soruyordu akşam. Dediğimiz de kapalı. Geç kalıyoruz işte bahçeye gittiğimiz için. Onlara geç kalıyoruz, olsun. Hafta arası dinlenirken böyle bir turluyorum ben onları arada sırada. Oh. Hadi bakalım gidelim. Suları yapayım. O şekerden bulamadım. Ay onu söylemeyi unuttum. O şekeri bulamadım. Evdeki şekerle. Aman düne gelince o şekerle mi yapılıyormuş? Uyduruyorlar. <laughs> Uydurup uydurup duruyorlar. Elimizde hangi şeker varsa.
Domates saramamış mı? Kızarmamış mı?
Hı.
Bunlar temiz mi?
Hı.
Hı?
Dil.
Koysun kısmına baksana. Bu çürük bir de. Kaçık mı yapacağım? Bundan da mı koyacaksın?
Onları da koyacağız. Onu da sildik.
Çiçeklerini de çıkarmışsın.
Süzeceğim ha.
Hı.
Saat on bir oldu arkadaşlar. Suyumuz hazır. Kocaman tencerede, tenceremin kapağı olmadığı için şu kırmızıyı koydum. Ne bileyim <laughs> içine bir şeyler girmesin diye. Ne girebilirse. Oh, gidip yatma zamanı. Bunu öyle kavanozlara kışlık falan hazırlamayacağım için plastik şişelere doldurup su şişelerine Leylüş'üm de verdi dört beş tane. Onları doldurup böyle anında içmek için, yani birkaç gün içinde tüketebilmek adına öyle yapacağız. Ha, reçel yapacağım erikleri de şekeri koyduk. Dursun bakalım. Böyle tariflere baktım. Bir yirmi dört saat dursun diyen var. on iki saat falan, birkaç saat dursun diyen var. Ama çok geç oldu zaten. Uyumamız lazım. Yarın çalışacağız. İnşallah yarın onu da halledeceğim. İki kavanoz çıksın. Hep fayda. Çok güzel oluyor bu erikler. Girdim pijamaları, duşumu aldım. <laughs> Hazırız. Yarın devam.
O bir ikisi de September'in ikisi. September. Bunlar. September. Şu lazım olacak mı? Oh, ben nereye girdim ha?
Geri ver ver.
Burada ne yaparsın? Hı?
Begin.
Sabah sabah uykum da var.
Bu bizim için. Vertretung için.
Ya. İşi bitirdik <laughs> arkadaşlar. Şeye geldik, benzinci. Ne oldu? Daha zaman var. Git öde. Dur bakalım, daha doldurmadın. Ay. Ya bizim e, şey benzin düşmüş mü acaba? bir altmış falan. bir altmış nokta dokuz. Az gibi geldi gözüme. altmış altıdan, altmış dokuzdan, altmış sekizden koyup koyup duruyorduk.
Ne kasılıyorsun, ne oturuyorsun?
Ne kasıl iyisin? Sen ne kasıl iyisin?
Git öde.
Daha dolacak da dur bakalım, niye kaldırdım beni?
Doldu ne kadar ne kadar canı var onun.
Oturuyordum ne güzel. Aman Mehmet.
otuz eurodan fazla almazlar.
Alacak o. Bugün biraz erken çıktık arkadaşlar. on iki buçuk gibi. İyi oldu. Erik sularımı halledeyim. Ha, reçeli, reçeli verelim fırına. Fırında yapacağım. Bu arada Mayko'dan video gelmiş iki tane. Teyzemin doğum günü varmış. Emine teyzemin doğum günü kutlu olsun. Buradan kutluyorum ve bu arada bakınıyorum. Ah bitti. Ay ne diyordum? Ödemeye sıra geldi. Emine teyzemin doğum günü kutlu olsun. Bizimkiler yine masada. <laughs> Yine şarkılar, türküler. Hemen bizim için de çekmiş bir şeyler sağ olsun. Siz onu izleyin. Ben de işlerimi halledeyim, geliyorum yanınıza.
Demedim mi sana otuz eurodan fazla almaz diye?
Ne kadar aldı? Ne kadar aldı?
otuz iki.
Sen vallahi körsün. elli üç ödedim ben. Sen nasıl otuz iki koydun?
Aa, litresini gördüm ben. Litresini.
Mehmet, telif yiyeceğim.
Yemişsin sen.
Şimdi Maykolardan telif yemezsem iyidir. Hadi bakalım gidelim evimize.
Doğdun abla, iyi ki doğdun teyze, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Herkese selamlar.
Sevemez kimse sizi benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse sizi benim sevdiğim kadar.
Benim
Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar?
yaşamak
Sevgilim sen olmasan yaşamak neye yarar? Bir gün
seni her gün yaşarım, her seni her an anarım.
her an anarım, seni sevmekten değil, kaybetmekten korkarım.
Hatıra her yaşantı bana rüya gibi, her hatıra, her yaşantı bana. Ne bulduysa kaybetti gönül aşktan yana. Ne bulduysa kaybetti gönül aşktan yana. Ömür çiçeği kadar narin, bir gün kadar kısa. Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına. Ağlama değmez hayat bu gözyaşlarına. Bravo.
Reçel hazır. Böyle sıcak sıcak kavanozları koyacağım. Sıcak olduğu için akışkan ama testini yaptım. Onların yaptığı gibi akıttım. Bayağı bir koyuldu. Bulabildiğim en minik kavanozları buldum. Böyle fırında geçen yıl yapmıştık. Çok daha güzel oluyordu. Ha, tencerede karışıyor böyle. Şunları doldurayım. Suları da koydum şişelere. Leylüşüme götüreceğim dört tane. Bize ona dört, bize üç buçuk. Ve şimdilik bu kadar. Dinlenme zamanı. Üç tane şu minik kavanozlardan oldu. Bu da çok az şöyle koyulacak inşallah. Çok sıcak daha. Böyle görünüyor kıvamı. Hadi bakalım, dinlenme zamanı. Sizlere oyuncaklarımı göstermeyi unuttum. Mehmet dedi saksıların içine koy onları, Pufi onları devirir kırar dedi. Ben de böyle. Ah, neydi o? Üzüm asmasının yanına koydum. İki tanesini. Bir de saksının içine koydum. Ay. Vay vay vay. Hani baykuş yine de gelip kokluyor onları. Kuzum. Ne oldu? Dinlenmeye gideceğiz şimdi, evet. Heh. Bakın şuna. Bakın şuna ya. Oy benim güzel kuzum.
Güzel baykuşlarım benim. Güzel pufim, ne o? Bu kim? Kim bu? Yabancı bir cisim ya. Burada ne iş var acaba, değil mi? Alışırsın. Hadi bakalım dinlenelim kuzumla. Çiçeklerimiz. Bayağı rüzgarlı. Değil mi kuşum? İki saatimiz kaldı. Birazcık dinlenelim. Çıkacağız.
Çok fazla uyumayayım diye alarm kurdum. Yani uzandım dedim yarım saat. Yarım saat sonra bana böyle bir çalsın ki uyuyup kalmayalım. Vallahi iki saat falan uyuyoruz her gün. Geceleri çok çok zorlanıyorum. E normal. Uyuyamamak değil mi? O yarım saat içinde hangi ara uyudun? <laughs> Zeynep diyor sorun bana. Uyumuşum hemen. Yatar yatmaz uyumuşum. Olsun, alarm çaldı, kalktım. <laughs> Kendime geldim. Ne yapıyorum şimdi? Kırmızı mercimek çorbası arkadaşlar. Ay kızım bayılır. Şöyle bir serin havada iyi gelir kırmızı mercimek çorbası. Çoktandır yapmamıştım. Hem pratik hem kolay. Dedim Zeynep koy bir çorba. Hı, mis mis. Ben bahçeye gidince sonra arkamdan o geliyor. Saat e, altı buçuk yedi gibi. Dedim hemencecik yapayım. Sonra geç oluyor. E, geldiği anda da acıkıyorlar. <laughs> Çocuklar malum biliyorsunuz. Böyle gelir gelmez Ali bugün, bugün misal biz onlar ondan ileri çıktık. Onun bir tık işi vardı. Ha, bizim arkamızdan çıkmış aslında yarım saat sonra ama biz işte benzinciye uğradık. Oydu buydu derken Mehmet spagetti istedi. Spagettiyi pişirdim. Mehmet, Ali geldi. Anne açım. <laughs> Gelir gelmez herkes acıkıyor. Dedim açsın oğlum, biz de açız. Bekleyeceğim. Oh, yedik spagettileri. Yaptık bakalım. Şişeleri. Oh neydi bu suları, reçelleri. Bakalım. Oh, hiç şu Leylüş'e götürmeyi unutmasam dört tanesini. Diğerlerini topladım buzdolabına. Birini zaten hala aldı bizim şişelerden böyle. Gerçekten hiç kışlık gibi koymaya gerek yok. En azından hoşaflarım kalır. Şimdi bunları içer. Hoşaflar kalır. Çünkü her gün bir böyle kavanoz götürüyor Ali. Reçelimin son halini göstereyim. Oldu mu? Mehmet diyor o biraz daha duracaktı Zeynep diyor. Dedim niye dursun, durmasın. <laughs> Uykum geldi, erken çıkardım. Hmm. O kadar güzel ki bunun reçeli. Marmeladı da çok güzel diye yazıyorsunuz bana. Valla ben reçeli şeyle severim. Böyle tereyağı, ekmeğin üzerine tereyağı, <laughs> tereyağının üzerine reçel, reçelin üzerine peynir. Oh! Böyle tatlı tuzlu karışık olacak ama Neyse zaten çok az. Bir dahakine hay dedim bu yanmasın, bir şey olmasın, ne bileyim koktu her yer reçele. O yüzden çıkardım. Ama biraz daha dursaymış olurmuş. Güzel güzel. Hı. Götürdüm bak. Şimdi ben birazdan peynirli falan yerim bunu. Dayanamam.
Şimdi bir ekmeği pişirelim. Dün aldım ya. Ha, bugün hazır oncuyuz. Yarın inşallah fırsat bulursam yapacağım yine. yedi dakikada. Mis gibi ekmek. Bir kahve içeyim şimdi. Kahve içeyim derken içemedim artık. <laughs> Mercimeği fazla koymuşum. Suda biliyorsunuz böyle kabarınca, çoğalınca ne oldu bilmiyorum. Her yer mercimek oldu, tencereyi değiştirdim. Bu tencere <laughs> küçük geldi. Yıkadım. Başka tencerem de yok öyle büyük. Şu ne, ne, ne tenceresiydi bu? Karnıyarık tenceresi. Neyse. <laughs> Ay kendime gülüyorum. Ama şimdi hallettim. Temizledim. Devam. <laughs> İçeceğim şimdi kahveyi. Allah'ım ya. Niye böyle ayarımı bulamıyorum ben hiç? Su bardağıyla yapacağım artık. <laughs> Bir su bardağı fazla mercimek yok. Hep az geliyor gözüme. Ekleye ekleye bu hale getiriyorum. Ya.
Ay ben neler yapıyorum yine. Ben yine düştüm yollara. Dün bulamadığım Pofit'in mamasını almaya gidiyorum Rossmann'a. Ama önce bakkala uğrayacağım. Erken daha çekirdek alayım açıkken. Ay şey hırkamı unuttum. Hırkamı unuttuğum için birazcık üşüdüm ama olsun. Bir koşu gidip gelelim hep birlikte. Şu arka sokaktan gireyim. Ay annemlerin söylediği şarkılar arkadaşlar. Unuttum ha, şeyi.
Söylemeyi unuttum. Neydi o? Telif falan gelirse of, sessiz koyacağım. İşte şarkı söylüyorlar eski şarkılardan falan. Gelmezse zaten duyarsınız da. Gelirse böyle sessiz bir şekilde işte <laughs> ne yapayım. İnşallah gelmez ama. Orijinal değil sonuçta. Kendileri söylüyor. Hayda, burada da müzik. Acaba böyle börek falan yapmıyorum çoktan. Uzun yufka. Keşke burada da sizin gibi, Türkiye'de olduğu gibi böyle taze yufka yapıyorlar ya. Valla şu baklava yufkası en güzel. En ince. Aman çok bağırıyor müzik. Neyse şunları alayım çıkayım. Aa, domates. Domates yoktu. Mehmet dedi üç tane al ama doğru düzgün domates al dedi. Bunlar da çok pahalı ya. üç kırk dokuz ne? üç kırk dokuz. Doğru düzgün domates yok. bir doksan dokuz alacağız. Pahalı. beş tane yeter. Şunları soracağım size. Sizce güzel mi bunlar? Ben hiç anlamadığım için. Böyle sert bir, ne o? Kart. <laughs> İşte taze değil değil mi? Neyse yazın bana. Güzelseler alırım. Çok büyük geliyorlar gözüme. Çok fazla büyük. Ay tamamdır.
Nix, vallahi billahi nix. Bruder, ich hab keinen. Na, warte, warte mal. Warte, das gehört mir nicht.
yüz gramı iki yetmiş dokuz.
Keine Ahnung.
Çekirdekler alındı. İlerliyoruz. Osman'a doğru. Oh. Pufi de çıkıyoruz sandı. Beni görünce sırt çantamla falan. <laughs> Dedim kızım bekle. Var daha zamanımız. Birazdan çıkarız. Başladık hoplayıp zıplamaya. Pamukkale Store. Türk mağazası. on beş euro. Bu ne? Abo. Hmm.
Yeni hiçbir şey yok. <laughs> Şu benim kızımın maması. Şununla un elenir mi acaba? Benimkinden daha sık görünüyor. Alayım ben şunu. Bir şeye ihtiyacım var mıydı acaba? Burada yok. Deterjanlara bir göz atayım. Bir seksen dokuz. Alayım iki tanesi. Hadi bakalım, tamamız. on beş dakikada hallettim işimi. on beş dakika. Ben yüklendim, gidiyorum. Tur zamanı. Oh, Leluş'umun sularını aldım. Her şey tamam. Çorbamız var, ekmeğimiz var ama eve gelir gelmez bu final.
Kedi gördü. Eve gelir gelmez böyle otururken işte uyuma saatimizi beklerken, video editlerken falan şey yaparım. Bir hamur yoğurup bir ekmek yapacağım. Yarına onu da düşünmeyeyim diye. Çünkü malum yarın perşembe galiba. Ay neredeyse haftayı bitirdik. Hadi. Hadi inşallah. Bitiyor cumartesi pazar evde. Bol bol dinleneceğim. Nine. Puffy nine. Mehmet diyor geleyim mi diyor kalan erikleri toplamaya. Hem böyle reçel yaparız. Bu sefer daha fazla tutacağız. İşte dedim Mehmet yoruldum. Erik deme bana. Dedim bugünü es geçelim, yarın toplarız. Sonra yaparız. İyi tamam dedi. Siz beni niye çağırmıyorsunuz? Erik toplamak var. Hani niye söylemiyorsun? Ha dedim ben ne bileyim erik toplayacağımızı. Yağmur yağıyor falan. Gördük dökülüyorlar. Ve onun tam olduğundan bile haberim yoktu. <laughs> Leyluş tadınca işte gördü. Öyle. Hadi bakın bugün de burada bitirelim. <laughs> Uzattım yine. <laughs> İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşebilmek dileğiyle. Pufi. Hoşçakalın.